Gümrük ve ticaret gündeminden herkese merhabalar. Biliyorsunuz bu programda hem gümrük müşavirliği tarafını hem sektörün sorunlarını hem de ticaretin gündemini değerlendiriyoruz, konuşuyoruz. Bugün de bana yanımda ATEZ Yazılım Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Güler var. Hoş geldiniz Kenan Bey.
Merhabalar Ece Hanım, çok teşekkürler, hoş bulduk.
Sizin tabii biraz daha uzmanlığınız dijitalleşme tarafı. Dolayısıyla bu tarafı birazcık konuşarak başlayalım. Uluslararası ticarette dijitalleşme ne durumda?
Aslında benim uzmanlığım 37. sene gümrük müşaviriyim.
Evet.
Oradaki uzmanlıktan dolayı bu dijitalleşmeyle ilgili olan kısımda son 2017'den bu yana çalışmalar yapıyoruz. Tabii uluslararası ticaret dediğimizde, onun dijitalleşmesi dediğimizde çok geniş bir alan. Biz biraz bizim alanımıza daralttığımızda şu an dünyadaki tüm örgütler, Birleşmiş Milletler, OECD, Avrupa Birliği, bütün örgütler ve kurumlar, Dünya Ticaret Örgütü çalışmalar yapıyorlar. Ne hakkında çalışmalar yapıyorlar? Kağıtsızlaşma, dijitalleşme üzerine yapıyorlar. Özellikle bir tane konu, UNCITRAL dediğimiz, yani Birleşmiş Milletler'in bir komisyonu var. Özellikle uluslararası ticaret hukuku ile ilgileniyorlar. Bunlar 2017'den bu yana ciddi bir çalışma içerisindeler. Bu çalışmada aslında bir model kanun yaratıyorlar. Ve bu model kanun aslında hayata geçmeye başladı. 8 evresi var. Bunun 8'ini tamamlayan tabii ki tahmin edeceğiniz gibi Amerika, İngiltere, Almanya, Fransa gibi ülkeler ve şu an bunlar iç hukuklarını aldılar ve bu dijitalleşmeyle alakalı devam ediyorlar. Bizim ülkemizde de bu çalışmalar yavaş yavaş devam ediyor. Bunları da kısaca değinmek isterim. Bununla beraber neler oluyor? Çok önemli bir şey daha oldu yakın zamanda. Aralık 5'te Amerika Kongresi Ticaret Bakanı'nı Blockchain Act, blockchain yasasıyla yetkilendirdi. Bu yasayı lütfen alın, bakın ve bizim ülkemizi diğer ülkelere karşı daha ön tarafta tutabilecek, rekabetçi ortam tutabilecek bir hale getirin. Ancak başlığa bakın. Tedarik zinciri, elektronik ticaret, yapay zeka, bunun gibi yapılarla ilgili özellikle ve bu da ilk öncelikli olan, uzun zamandan bu yana beklenen bir yasa. Yine Amerika'da bizim gümrük idarelerine denk gelen USCBP dediğimiz Customs Border Protection dediğimiz, onlar şu an dağıtık defter teknolojisiyle, DLT ile neler yapabilirizin peşindeler ve ciddi çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmalar içerisinde aslında biz de şu an Amerika'daki işbirliği yaptığımız bir firma ile, kuruluşla biz de bir teklifler vermeyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yine Çok önemli. Bunu da geçenlerde baktım, not aldım. Almanya'da hükümet ve onun muhalefeti bir araya gelmişler. Demişler ki ya biz harika bir endüstri ülkesiyiz. Ama biz sanki teknoloji biraz geri kaldık. Yani bu yapay zeka, blockchain konularında biraz gerideyiz. Öyle olunca neler yapabiliriz?
Geri kaldı.
Ya böyle bir harika endüstri ülkesi de kalamayacağız ya da bu teknolojileri ele alarak geliştirmemiz lazım diye konuşuyorlar.
Bu tarafı geliştirmemiz lazım.
Şimdi birkaç tane aslında <clears throat> bir konu daha var. Avrupa Birliği ile Japonya. Bu da çok önemli bir bu da çok yeni 31.1.2024 ekonomik ortaklık anlaşması var. Şu an sınır ötesi, bu sınır ötesini hep duymamız lazım artık. Yani bugün bilmiyorum, sizin ikinci programınız, size de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok heyecanlı konular ve çok geniş konular, harika konular. Beni de davetiniz için tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani Japonya ile Avrupa Birliği şu an çalışma içerisinde ve artık eşyanın sınır ötesiyle alakalı hareketlerde datanın akışını sağlatma ile ilgili ilk anlaşmayı yaptılar. Evet, muhakkak onaylanacaktır iç hukuklarında ama bu da çok değerli. Şimdi Dünya Ticaret Örgütü'nün yaptığı bazı çalışmalar var. Bu çalışmalarda bir sınır ötesi işlemlerde ortalama bir eşya için 36 tane evrak hazırlanıyor.
Çok ciddi bir rakam.
Ama bakın bu evraklardan 250 tane daha kopya çıkarılıyor. Yani şu andaki dünya artık bunu kaldırabilecek bir noktada değil.
Tabii.
Yani muhakkak bu datayı bir şekilde akıtmaları gerekiyor ve dijitalleşmeleri gerekiyor. Şimdi <clears throat> yine başka bir bilgi. İngiltere, Commonwealth, bunların kendi Milletler Topluluğu'nun yaptığı bir çalışma var yine. Biz aramızda <clears throat> kağıtsız bir hale gelirsek ne yaparız diye baktıklarında 1.8 milyar dolar bir ekonomi sağladıklarını görüyoruz. Ya bunlar çok ciddi rakamlar ve yani sadece kendi aralarında yaptıkları ticarette kağıtsız ortama geçmeleriyle alakalı. Yani bu işleyişi içerisinde bunu yine atlamayalım. <clears throat> ICC, International Chamber of Commerce dediğimiz, yani Uluslararası Ticaret Odası. Bu oda ciddi çalışmalar yapıyor. Bu odanın, müsaade ederseniz buradan okumak istiyorum.
Tabii.
Çünkü harika bilgiler var. Şimdi dijital ticaret belgeleri yasası üzerinde çalışıyorlar ve bunu yaparken de ticaretin potansiyelini çıkarmaya çalışıyorlar. Likiditeyi arttırmak, riskleri azaltmayla alakalı ve karlılığı arttırmakla ilgili çalışıyorlar. Ne yapmışlar biliyor musunuz çalışma sonunda? İşlemler bir saate düşmüş.
Bu tabii çok önemli. Yani biz zamanında özellikle pandemi döneminde çok konuşuyorduk kara ticaretinde.
Kapılarda beklemeler oluyordu vesaire. Bunun çözümü için herhalde çok önemli.
Harika, bakın tam onunla ilgili burada bir madde var. Sınırda bekleme süreleri %80 azalmış. Yani söylediğiniz nokta, bunu bir örnek olarak da vermiştik.
Çok iyi.
Bizim Murat Bey Gümrüğü'nden yapılan bir ticari işlemde aracın kapıya gidip çıkması 64 saat. Ama bisikletle gittiğiniz zaman 16 saat.
Şu anda parantez açmak istiyorum.
Tabii tabii.
Şu anda nedir durum?
Ya şu an çok sıkıntı yok çünkü Ocak-Şubat aylarındayız. Biraz ihracatın bu noktada yani kapıların yoğun olmadığı ve ayrıca yine bakanlığımızın yaptığı çalışmalardan özellikle Bulgaristan tarafındaki bazı düzenlemeler yapıldı. Orada biraz daha rahatladık. Ama bugünlerde öyle çok sıkıntılarımız, yani çok özel bir durum yoksa çok sıkıntımız olmadığını sizlere söyleyebilirim. Bir dakikada veri aktarımı <clears throat> gerçekleşebiliyor. Ticaret akışında %100 artışlar olmuş. İşletme maliyetlerinde %30 azalmalar var. Bakın nakliye maliyetlerinde %18. Bu çok normal. 18-20'yi bulduğunda çünkü fiziksel bir eşya var. Eşyayı taşıyorsunuz. Ve bu taşınan eşya da %18-20 düşmesi harika bir şey. Belki ileride bu maliyetler artacak. Neden? Çünkü işte IoT'ler kullanabilir, RFID'ler kullanabilir. Diğer başka teknolojiler kullanarak yatırım maliyetlerinden kaynaklı taşımalar da artabilir ama zamanla onların yatırımın geri dönmesinden kaynaklı bunlar biraz daha aşağıya doğru ivmelenerek gidecektir. Zamanda teslimatta %15 olarak bir artıştan bahsedebiliyoruz. Yani dünyadaki durum bu şu andaki.
Şimdi sizin verdiğiniz rakamlar tabii çok güzel. Hani çok da ne kadar yararlı olabileceğinin altını çiziyor ama Türkiye'ye geleceksek Türkiye'de durum nedir?
Türkiye'de tabii az önceki söylediğim Birleşmiş Milletler'in bu yapmış olduğu model yasayla alakalı Türkiye şu an o 8. seviyenin 3. seviyesinde içeride şu an çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalar da yine çok değerli arkadaşlar tarafından yapılıyor. Kendisini aslında uluslararası ticarete, dış ticarete adamış. Meral Hanım'a da buradan sevgiler, saygılar iletelim. Onlar çalışıyorlar. Onlar da yakın zamanda bitireceklerdir bunu. Yani ülkemiz hızlıca 3. aşamaya geçtikten sonra devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi dünyada bizim bütün meslektaşlarımız bilir, tek pencere dediğinizde, single window dediğinizde gümrükler akla gelir. Çünkü bir şemsiye kuruluş altında onun diğer kurumlarla, diğer organizasyonlarla yaptığı çalışmalarda bir unique ID alırsınız. Herhangi bir evrak yüklemeden sadece o numarayı yazarak işlemleri yaparsınız. Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığı bu noktada epeyce ilerledi. Birçok kurumu içeriye aldı, birçok belgeyi de artık bu şekilde dijitalleştirdi. Bir numarayla bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Bu çok iyi. E-Devlet hepimiz biliyoruz. Çok ciddi geliştirmeler yapıyorlar ve E-Devlet biliyorsunuz dünyada da sıralamada çok öncü bir ülke konumundayız E-Devlet'ten dolayı.
Evet. Evet.
Harika işlemler yapıyorlar. E-Devlet'ten biz uluslararası ticaret, gümrük bunların da verilerini alabildiğimiz yapılar, uygulamalarımız var.
Ben ülkemizde olan birkaç tane projeden
Evet, yani gümrük müşavirliği mesleğine yönelik mesela teknolojik ne gibi çalışmalar yapılıyor? Biraz bahsederseniz sevinirim ben de.
şöyle, o zaman oradan çıkalım, buraya doğru bağlayalım. Çok harika. Bizim şu an EBRD, Avrupa İmar Kalkınma Bankası ve Ticaret Bakanlığımıza yaptığımız iki tane projemiz oldu. Bu projeler aslında blockchain projesiydi. Blockchain'i yani bir kavram kanıtlaması projesiydi, bir POC'ydi. Bunu 2022 yılında başladık. 2023'ün Şubat'ında bitirdik. İki tane projeydi. Bir tanesi sınırda, Türkiye'de başlayan bir ihracat işlemini sınırı terk edene kadar halini biz blockchain teknolojisi eliyle uçtan uca hale, yani sınırı terk edene kadar halini bitirip teslim ettik. Burada aslında yani bilmiyorum ne kadar doğru ama public edildiğinden dolayı bakanlığımız EBRD, İş Bankası, Ziraat Bankası, Anadolu Sigorta, DB Schenker, Ümit Bisiklet ki bizim üreticilerimizden, Türkiye'deki üreticilerden e-bike aldık. E-bike'ın çıkışıyla alakası, pedal asistle alakalı bisikletimizi gönderdik bir POC bazında. İşte DCS Gümrük Müşavirliği, PLH lojistik gümrüklemesini yapan yapılar harika bir takım oldu ve biz bunu kanıtladık, verdik. Sonra bakanlık ve bizim EBRD dedi ki biz bir proje daha istiyoruz. Bu proje nedir? Elektronik Ticaret Gümrük Beyannamesi. Yani ne demek bu? Bu şu an sizin pazar yerlerinden satın aldığınız, gönderdiğiniz, aldığınız ürünlerle ilgili ki biz ihracatı yaptık. Bunu da blockchain'e taşıdık. ETGB'yi de blockchain'e taşıdık. Orada da yine DHL, Türk Hava Yollarımız, DHL ve Amazon vardı. Onlarla da böyle bir proje yaptık. Yani Türkiye'de aslında bunu şöyle söylemek istiyorum. Çok değerli bir şey çünkü EBRD bu projeyle Kazakistan'da Dijital Oscar ödülünü aldı. EBRD kendi arasında böyle bir çalışması yapılmış.
Hı hı.
2023 yılında da EBRD Türkiye bu projeyi ortaya koyarak Dijital Oscar ödülünü aldı.
Çok güzel tabii.
Bu da çok değerli, önemli çünkü dünyada başka böyle bir proje olmadı, yapılmadı. Şu an hala bununla alakalı bizler de geliştirmeler yapmaya çalışıyoruz. Yani Türkiye'deki durumumuzda evet çalışmalar var ama biraz daha sanki bir araya gelerek biraz daha bu işin nereye gittiğini, dijitalleşmenin nereye gittiğini, meslekte nereye gittiğini hep beraber biraz daha ortak bir akılla yürütmekte fayda olduğunu görüyorum.
Bu anlamda böyle yeni nesil teknolojiler, trendler, başka nelerden bahsedilebilir? Ne anlamamız gerekiyor?
Şimdi şöyle tabii bizim onlarca şeyden bahsedebiliriz ama yani biz biraz daha ben yapay zeka biliyorsun şimdi OpenAI dediğimiz, ChatGPT dediğimiz şu an her şeyi değiştiriyor.
Evet.
Şu bir haftadan bu yana baktığınızda verdiğiniz bir uygulamayı, yazdığınız bir uygulamayı görsel hale getirebiliyor.
Tabii, anında.
Yani burada blockchain dediğimiz konu bence dünyayı değiştiriyor. Aslında biz bunu burada söylemek benim keyif halinde, keyifli olacaktır. Yani biz aslında dünyayı değiştirmek için yola çıktık. ATEZ Yazılım Teknolojileri dünyayı değiştirmek için yola çıktı. Çünkü öyle bir harika arkadaşlarla çalışıyoruz ki, öyle bir ürünler çıkarıyoruz ki uçtan uca. Bakın bunu yavaş yavaş duymamız lazım. Sizin ihracatınız, karşı ülkenin ithalatı ve aradaki tüm olan işleyişi bir proses ederek, ki biz yapıyoruz, bizim tool'larımız yapıyor bunları. Proses edip o datayı alıp tekrar karşı ülkeye verebiliyoruz. Tabii karşı ülkede yine gümrük müşavirleri olması gerekiyor. Yani gümrük müşavirleri Bazı yerlerde işte var olacak, yok olacak. Hayır, gümrük müşavirleri sadece evriliyor. Gümrük müşavirleri çok değerli bir meslek, dönüşüyor ve bunu çok iyi anlamamız lazım ve bunlara sarılmamız lazım.
Dönüşüyor.
Yani Amerika'daki arkadaşlar burada bunları yaparken toplantılar yapıyorlar. Evet, bu kapıya geldiyse biz ne yapacağız? O zaman sarılacağız. Onlarla beraber evrileceğiz diyorlar. Yani burada gittiğimiz yer eşyanın sınır ötesi hareketini uçtan uca yapabilir hale gelmemiz lazım. Dünyada şu an bununla alakalı, yani Türkiye'nin ihracatının Almanya'nın ithalatı olduğu ve tüm prosesin tek bir yerden yürüdüğü hiçbir işlem yok.
Peki ATES tarafına tekrar geleceğim ama ihracat, ithalat demişken Kızıldeniz tarafını da sormak istiyorum.
Evet.
Biraz daha tabii ihracat değil ithalatı etkiliyor ama ne gibi etkileri var negatif veya pozitif anlamda?
Yani şöyle, yani bir pozitif etkisi yok çünkü olabilir.
Olabilir deniyordu çünkü bu da konuşuldu.
Şey açısından çünkü ithalatla alakalı oradaki kapanması ile ilgili olabilir aylık bazda, ancak gecikmeler buradaki biliyorsunuz bizim ihracatımız ithalata dayalı.
Evet, evet.
Olmadığı ölçüde biz maliyetlerle ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Yani ithalatta sıkıntı var ancak bu tamamen yine Asya'dan gelen ürünlerle alakalı. Şu an ancak bunun yavaş yavaş açıldığını görüyorum ben. Şu an burada çok fazla bir sorun olduğunu düşünmüyorum ithalatla ilgili. İhracatta zaten sorunumuz yok.
Biraz da gelelim ATES tarafına. Burada neler yapıyorsunuz?
Şimdi ATES 2017'de kuruldu ve sadece blockchain teknolojisiyle ilgili çalışmalar yapmak üzerine kuruldu. Ar-Ge merkeziyiz 2019'dan bu yana. Güzel bir gelişme daha oldu 2023'ün Ağustos'un 14'ünde. Türkiye'de ilk ve tek e-Turquality'ye kabul edilen şirket olduk alanımızda. Bu çok önemli çünkü sizi çok güzel bir program bu. Turquality değil de e-Turquality. Yani Ticaret Bakanlığı'nın yapmış olduğu harika bir program. Herkesi yurt dışına açmaya, herkesi baştan bölgesel, sonra globale taşıyan muazzam bir program. Yani yaptığınız harcamaları sağlıklı şekilde yapıldıktan sonra geriye iade eden bir program. ATEZ olarak programın içerisindeyiz şu an ve çalışmalarımıza başladık. ATEZ İngiltere'de varız, ATEZ Almanya'da varız, ATEZ Amerika'yı yakın zamanda kuruyoruz.
Kaç kaç ülkede varsın?
Şu an üçüncü ülkeye olacağız. Ancak İsviçre'de olmamamıza rağmen bir İsviçreli şirkete, dünyanın lideri olan bir şirkete ürünümüzü sattık. Onlarla şu an çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Yani Avrupa'nın aslında İsviçre'de içerisindeyiz. Şu an Almanya, Fransa gibi ülkelerle ilgili de çalışmalar yapıyoruz. 50 tane çalışanımız, 50'nin üzerinde çalışanımız var. Bunlar harika mühendis arkadaşlar, iş geliştiren arkadaşlar. 3 tane de gümrük müşaviri var. Yani bir teknoloji şirketi içerisinde 3 tane de gümrük müşaviri olan bir yapımız var.
Müşavirleri de var.
Yani ATES aslında ülkede alanında öncü bir kuruluş ama biz yakın zamanda ATES'i tahmin ediyorum dünyada globalleşen
Daha fazla yayılmayı planlıyorsunuz yani.
muhakkak, çünkü zaten devlet desteği de bu şekilde, o noktada bunların hepsini değerlendirmek istiyoruz.
Evet, devlet desteği demişken başka yurt dışından yatırım da aldınız galiba, değil mi?
Ya çok güzel bir şey oldu bizim için çünkü hayallerimize birisi daha ortak oldu.
Yakın zamanda.
Ve Avrupa'dan oldu. Ve bizim gibi stratejik biri, bizim gibi bir gümrük müşavirliği şirketi oldu. Avusturyalı Luxbar Holding dediğimiz harika, yıllardan beri bu işin içerisinde olan bir şirket ortak oldu. 2023'ün son ayında, Aralık'ın 28'inde falan gerçekleşti bu. Şu çok yeni.
Daha yeni.
Şu anda ikinci yatırımla ilgili çalışmalar var. İşte şirketteki diğer ortağımla beraber, Cüneyt arkadaşımla beraber önümüzdeki hafta birkaç ziyaret yapacağız. Yine gelenler olacak. Şu an talep var ama benim talebi karşılamayı istediğim yer Avrupa. Çünkü biz Avrupa'yı hedefliyoruz. Neden Avrupa'yı hedefliyoruz?
Hedef pazar Avrupa.
Birkaç tane bilgi vermem. Aslında hedef pazar global. Ancak Avrupa Gümrük Birliği'nde olduğumuzdan dolayı biz gümrük müşavirleri aslında 20 seneden bu yana Avrupa gibi çalışıyoruz.
Global.
Felaket kaslarımız gelişmiş durumda. Bakın doğduğumuz yer, evet bir noktaya bakarsanız hani coğrafya kader ama bunun olumlu ve olumsuz tarafları var. Eğer Hollanda'da da olsaydık 3 tane 4 tane dille beraber büyüyebilirdik. Türkiye'de eğitimle alakalı belki bunları yakalayamıyoruz ama ülkemizin içinde bulunduğu ortamdan dolayı farklı kaslarımız gelişmiş durumda. Özellikle gümrük müşavirliğini ele aldığımda harika şekilde gelişmiş durumdayız. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi bakın Avrupa Birliği'nde beyan 25-26 kutucukta yapılıyor. <clears throat> Bizim ülkemizde 54 kutucuk var. Onlarda da 54 kutucuk var. 26'sını 27'sini dolduruyorlar, 25'ini dolduruyorlar. Biz 48-49 tane dolduruyoruz.
Neredeyse iki katı.
Yani ama bu bilgilerin toplanması, bu bilgilere sahip olmak, bu bilgilerin sizi geliştirmesi, ülkemizin de hemen hemen tüm rejimleri dünyada uyguladığı bir yer olduğumuzdan dolayı felaket bir yetişmişliğimiz var. Ve ben bu yetişmişliği tüm gümrük müşavirleri sektörüyle, hatta lojistikçilerle Türkiye'ye hub haline getirip buradan Avrupa Birliği'ndeki işleyişi buradan yapmak istiyoruz ve başladık biz buna. Bu da çok önemli. Yine ticari partnerimizle oturduğumuz yerden biz Almanya ve Avusturya gümrüklerine beyanname verebiliyoruz. Transit işlemlerde. Böyle bir şey olamaz. Ve bunu yaparken yapay zeka ile yapıyoruz. Ve yapay zeka ile bunu müsaade ederseniz kısaca bahsetmek isterim. Şimdi siz çok iyisiniz işinizde ve bir işlemi çok iyi çayınızı içmeden kalkmadan 20 dakikada yapıyorsunuz.
Evet.
Harikasınız. Ama biz yapay zekayla daha cumartesi günü toplantı dedik. Daha önce 2.55 saniyeydi, 1.08'di. Yani sizin çok iyi olduğunuz, yerinizden kalkmadığınız 20 dakikada yaptığınız şeyi biz 1 dakika 8 saniye içerisinde tamamlayabiliyoruz.
Benim inanılmaz bir
Şimdi ve biz bunu geliştiren biziz. Yani Amerika'daki bir firmayla beraber yapıyoruz. Harika çocuklar, onlar da yani muazzam işler yapmışlar. Onlara yatırım da yaptık. Şu anda onlarla beraber yol alıyoruz. Türkiye'de bu işi çok iyi bir yerlere getirip şimdi Avrupa tarafında açılıyoruz. Yani parça parça konulara girdiğimizde aslında işte az önceki İsviçreli şirketimize ya satmış olduğumuz ürün de şimdi yani isim vermiş ama dünyadaki birçok büyük firmanın yapmaya çalıştığı şeyi biz Türkiye'de gerçekleştirmiş durumdayız.
Şimdi son 1-2 dakikanın içerisindeyiz. Tabii bunları konuşmamızın en büyük nedeni ihracatı, ithalatı daha kolaylaştırmak, daha verimli şekilde yapmak. O yüzden hani ben birazcık daha böyle gümrük tarafında başka ne sorunlar var? Hani oraları da bir kısaca sizden alırsam.
Ya şöyle, yani bizim gümrüklerimizdeki sorun aslında işte ilk girişte söylediğimiz uluslararası ticaretin dijitalleşmesiyle ilgili, belgesizleşmeyle alakalı çalışmalar yapılması lazım. Tabii bizde Gümrük Birliği'nden dolayı Avrupa Birliği'nde çalışmalarımız var. Birleşmiş Milletler'de var. Ve burada da geri değiliz. Bu sorunlarda biz biraz daha proaktif olmamız gerekiyor. Yani biraz bir şeyleri beklemememiz lazım. Hatta onlardan önde gidebilmemiz gerekiyor. Ve bu teknolojiler zaten şu anda var. Bakın, teknoloji işin %25'i. Bugün işinize yarayan bir teknoloji vardır. Onu bırakırsınız, yarın başkası çıkabilir. Önemli olan sizdeki ne? Sizin vizyonunuzda siz neyi istiyorsunuz? Yani teknolojiyi kabul etmeyebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz, reddedebilirsiniz. Ama siz ne yapıyorsunuz? Ve bu teknolojileri kabul edip yürümemiz gerekiyor. Ve yani ülkemizde de kaynak, harika insanlar, harika çocuklar var. Şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Harika gençler geliyor. Yani ikinci dilleri, İngilizceleri ana dil. Yani becerileri üst seviyede. Yani bu çocukları kullandığımız ölçüde, yani kullanmayı tırnak içinde söylüyorum.
Evet.
Onları ön plana koyduğumuz ölçüde bizleri çekeceklerini düşünüyorum. Her şeyi çözebilecek bir şeyimiz var, potansiyelimiz var.
Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için Kenan Bey.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
ATEZ Yatırım Teknolojileri Yönetim Kurulu Başkanı Kenan Güler'le birlikteydik. Programımızı burada sonlandırıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.